Evet, ne yapıyor bakalım benim çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Evet, iyi seslerini duyar gibiyim. Ben de çok iyiyim. Sizler iyi oldukça. Evet, o zaman masalımız başlasın. Bugünkü masalımızın konusu yolculukta diğer yolcuları rahatsız edecek davranışlardan kaçınmak. Masalımızın adı Sinem annesiyle yolculukta. Yaz gelmiş, okullar kapanmış. Sinem o yaz annesiyle başka bir şehirde yaşayan dedesine gidecekmiş. Heyecanla bavulunu hazırlamış. Götüreceği eşyalar da Sinem kadar heyecanlıymış. Pembe deniz simidi, "Yaşasın, biz de Sinem'le dedesine gideceğiz," diye seviniyormuş. Kovayla kürek de ona "Yaz geldi, yaz geldi, yuppi" diyerek katılıyorlarmış. Sinem'le annesi akşama kadar hazırlıklarını tamamlamışlar. Ertesi sabah yola çıkacaklarmış. O gece Sinem tatlı hayallerle mışıl mışıl uyumuş. Annesi sabah erkenden Sinem'i uyandırmış. Babası onları terminale götürmüş. Terminali görünce Sinem şaşırmış kalmış. Terminal bu arada otobüslerin hareket ettiği, gittiği ve geldiği yer. Kuzucuklarım için söyledim. Evet. Terminal önünde kocaman homurtulu otobüslerin beklediği büyük bir binaymış. O kadar kalabalıkmış ki Sinem kaybolmamak için annesinin elini sıkı sıkı tutmuş. Binecekleri otobüsü bulup eşyalarını yerleştirmişler. Hareket saati gelince Sinem annesiyle otobüse binmiş. Yerlerini bulup oturmuşlar. Otobüs hemen hareket etmiş. Sinem babasına camdan el sallamış. Yola çıkınca genç bir adam otobüsün ön tarafına geçip mikrofonla bir şeyler söylemeye başlamış. Sinem annesine, "Bu ağabey kim anneciğim, ne anlatıyor?" diye sormuş. Annesi, "O muavin, otobüsün muavini. Yolculuğumuz boyunca hem bize hem şoförümüze hizmet edecek. Şimdi de yolculukla ilgili bize bilgi veriyor," demiş. Sinem otobüsün camından dışarıyı seyretmeye başlamış. Evleri, arabaları, insanları izlemiş. Bir süre sonra canı çok sıkılmış. Şarkı söylemeye başlamış.
O sırada ön koltukta oturan yaşlı teyze Sinem'e dönüp "Yavrum, başım çok ağrıyor. Şarkı söylemezsen çok memnun olurum" demiş. Sinem çok utanmış. "Özür dilerim teyzeciğim" demiş. Yaşlı kadın önüne dönünce Sinem annesine "Ama canım çok sıkılıyor" diye sızlanmış. Annesi de "Senin için yanımıza hikaye kitaplarını almıştım. Okumak ister misin?" diye sormuş. Sinem buna çok sevinmiş. "İyi ki kitaplarım var" demiş. Hemen kitaplardan birini seçip okumaya başlamış. Kitap okumaya dalmışken Sinem'in burnuna çok kötü bir koku gelmiş. Sağa bakmış, sola bakmış, bir şey görememiş. Eğilip yere baktığında bir çift çocuk ayakkabısı görmüş. Meğer kötü koku bunlardan geliyormuş. Hemen annesine göstermiş. Annesi ayakkabıları görünce şaşırmış. "Oo, bu ayakkabıların burada işi ne?" demiş. Hemen muavini çağırıp durumu anlatmışlar. Muavin ayakkabıları alıp sahibine vermiş. Çocuğu da bir daha ayakkabılarını çıkarmaması için uyarmış. Az sonra mola vermişler. Sinem annesiyle otobüsten inmiş. Mola verdikleri yerde portakal satılıyormuş. Sinem taze portakalları görünce "Anneciğim, canım portakal çekti. Alıp yolda yiyelim mi?" diye sormuş. Annesi "Alalım ama burada yiyelim" diye cevap vermiş. "Otobüste yersek başkalarının canı çekebilir. Bu da hiç hoş olmaz, değil mi?" "Haklısın anneciğim" demiş Sinem de. Portakal alıp afiyetle yemişler. Mola süresi bittiğinde otobüse binip yollarına devam etmişler. Akşama doğru dedesinin evine varmışlar. Sinem o yaz dedesiyle çok güzel bir tatil geçirmiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize huzurlu, mutlu ve iyi geceler, tatlı rüyalar diliyorum. Çok sevgili takipçilerim ve kuzucuklarım. Yarınki masalımızda görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın. Kendinize şefkatli davranın. İyi geceler.